Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin. Ben Begüm Nisa Toklu ve bu Arda Toklu kuzenim olur. Beraber bir kanal açtık. Bu da ilk bölümümüz. Şimdi başlıyoruz. Kanalımızın adı da demeyelim de şu andaki çektiğimiz şeyin adı da Jelibon vs sebze veya meyve challenge yapacağız. Arda çek.
Telefon.
B.
Bana da A çıkıyor. <laughs> Zaten açmama gerek yok.
Haydi alalım. Ya salatalık koymayın ya.
Ben de alayım. Bana arkadaşlar şey çıktı. Bu da kardeşim. Bu şey harf jelibonlar.
Evet, al jelibonlar hem de benim.
Harf jelibon var bizde.
Salatalık ya.
<laughs> Şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Arkadaşlar
İlk ben çekiyorum. A çıktı.
Ya bana neden sürekli B çıkıyor?
A çıkıyor. Arkadaşlar yine S, I çıktı. Onda portakal.
Kesin hile var.
<laughs>
Aa, bende iki tane kalmış. Vallahi onları yedim. Bir tanesini ama. Dur ben abla.
Arkadaşlar üçüncü tura geçiyoruz. Arkadaşlar üçüncü tura geçiyoruz ve ben çekiyorum. <laughs> B çıkıyor.
Hayır ya. Hileci ya, hileci.
<laughs> Değil.
Ya anlamam, neden hep sen ilk çıkıyorsun?
Şöyle kapatalım. Ne çıktı? <laughs> Ne yapıyorsun? Solucan.
Basket atamıyorum. Ha, attım.
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Kardeşim televizyon izliyor. Ve dördüncü tura geçiyoruz.
Açtım.
Arkadaşlar dördüncü turda A çıktı.
A.
Buna ne çıktı? B çıkıyor.
İsmim baş harfi şans, çok şans.
Muşmala. O kadar jelibonun üstüne <laughs> muşmala yiyorum.
Ben de o kadar sebze meyvenin üstüne bir tane jelibon. Hadi çabuk ye.
Aa, bu varmış, ben yiyeyim.
Arkadaşlar son ve beşinci tura geçiyoruz.
Çektim. Ah.
Ben de B.
Kesin bana jelibon çıkmayacak arkadaşlar.
Kayalım.
Ya biliyordum.
Jelibon. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.